Herkese merhaba, ben Senem. Kamerada Murat'la birlikte bugün Migros Market'teyiz. Hep birlikte çeyizlik ürünler neler var, tabaklar, çanaklar sizinle birlikte keşfe çıkacağız. O zaman hazırsak başlıyoruz. Evet, alışverişe yine en sevdiğim kısımdan kupalardan giriyorum. Şöyle sevgililer gününden kalma herhalde kalpli çok tatlı pembe e, kupalar gelmiş. Bunlar kırk iki doksan beşmiş. Burada başka kupa çeşitleri de var. Murat şimdi e, gelip çekerse onları da göstereyim. Çok tatlı baharlık kupalar gelmiş. Şu çiçekliler böyle English Home'daki e, kupalara benziyor ama bunların fiyatları onlara göre daha uygun. Şöyle göstereyim. Papatyalı kırk iki doksan beş, bir de pembelisi varmış. Yanında da şöyle çok tatlı tavşanlı yumurtalı bir model var. Buna da bayıldım, çok şirin. Bunun da fiyatı kırk dört doksan beşmiş. Gene altta güzel desenler var şöyle yazlık. Onları da göstereyim size. Şöyle farklı bir modeli daha var. Bu kupaların hepsinin fiyatı aynı, kırk dört doksan beş. Bayağı da bir çeşit var gördüğüm kadarıyla. Desen sevmeyenler için de şöyle seramik kupalar gelmiş. Onları da göstereyim. Bunlar kulpsuz yirmi altı doksan beşmiş. Bu iki kupanın da adet fiyatı. Burada ahşap kapaklı üçlü baharatlık seti var. Hem beyazı hem de arka tarafta da Murat çekerse e, siyah var. Üstü dediğim gibi ahşap. yüz elli liraymış. Bu üçlü baharatlık setinin de fiyatı, eğer ki tezgahınıza uyuyorsa siyah <laughs> beyaz renkler. E, buna bakabilirsiniz. Yanında da Keramikanın seramik bir üçlü baharatlığı var. E, bu da siyah renkte yüz liraymış onun da fiyatı. Şöyle yılbaşından kalma çok tatlı tabaklar varmış. Yeşilli, ağaçlı falan. E, büyük olan servis tabağı yetmiş liraymış. Bu pasta tabağı da kırk altı doksan beşmiş. Hemen yanında kurşun askerli modellerden var. Onları da göstereyim size. Şöyle pasta tabağı olan elli liraymış. Şu servis olan da yetmiş beş lira. Migros'ta baharlık bir şey gelmedi mi derseniz şöyle baharlık tabaklar da gelmiş. Bunlar da Tulu porselenin adetle satılıyor. Şu pasta tabağı boyutunda olanlar elli lira. altmış iki doksan beşte yemek tabağıymış. Hemen servisi de gösteriyorum. Servisi de şöyle bol çiçekli, <laughs> büyük çiçeklerden oluşuyor. Bu da yetmiş beş liraymış.
Selam, Tulu porseleni biz nereden hatırlıyoruz?
En son geçen videomuzda Özdilek A V M'de bayağı Tulu porselen ürünleri vardı. Eğer ki izlemediyseniz Özdilek Market'teki çeyiz alışverişi videomuza da bakabilirsiniz. Ay şöyle çok tatlı mavi kuşlu bir tabak var. Bu servisin fiyatı yetmiş liraymış. Yemek tabağını da şöyle size göstereyim üstünde. Yemek tabağı da elli beş lira. Aynı serinin pasta tabağı kırk altı doksan beş liraymış. Bir de bu seriyle uyum sağlayabilecek şöyle mavili beyazlı bir e, kayık tabak var. Bunun da fiyatı elli beş lira. Şu büyük boyunda aynı serinin yetmiş liraymış. Gene mavi beyaz. Bir de düz beyaz bir kayık tabak var. Gene farklı modellerle uyum sağlayabilecek bir kayık tabak. Bunun da fiyatı altmış beş liraymış.
Keramika'nın böyle sade renklerde güzel tabakları da gelmiş. Yemek tabağı olarak geçiyor ama makarna falan da içinde güzel durur. Fiyatı da oldukça uygunmuş. yirmi altı lira adet fiyatı.
Aa, çok iyiymiş.
Aynı serinin seramik pasta tabağı da varmış. Gene şurada Murat gelip çekerse farklı renk seçenekleri de var. Bu pasta tabaklarının fiyatları da yirmi liraymış. Bir de güzel bir kayık tabak gördüm. Gene bu yeşillerle uyum sağlayacak. Bunun da fiyatı yetmiş liraymış. Tulu porselenin şöyle sade bir tabağı gelmiş buraya. yetmiş lira servis tabağıymış. elli beş lira da yemek tabağı. Bunun pastası ve çorbası da var. Onları da hemen göstereyim. Pasta tabağı elli beş liraymış. Bu kasesi de şöyle kırk altı doksan beş. Burada istediğiniz şekilde tekli alım yapabildiğiniz için istediğiniz sayıya göre isterseniz hoşunuza gittiyse takımda yapabilirsiniz. Harry Potter'ın burada hayranlarını mutlu edecek kupa serisi gelmiş. Onları göstereyim hemen size. yüz liraymış adet fiyatı. Böyle kutuyla birlikte satılıyor. dört tane farklı çeşidi var. Ben izlemediğim için bu amblemlerin <laughs> anlamını bilmiyorum ama eminim ki izleyenler şu anda beğendi ve koşup <laughs> geliyorlar. yüz liraymış dediğim gibi fiyatları. Eğer ki Harry Potter hayranı arkadaşlarınız varsa onlara belki hediye olarak da güzel bir seçenek olabilir. Burada gene yılbaşından kalma bir tekli kahve fincanı varmış. Üstünde Let It Snow yazıyor. kırk liraymış bunun da adet fiyatı. Kahve fincanı sevenler burada mı? O zaman Tulu Porselen'in kahve fincanlarıyla çekime devam ediyoruz. Şöyle yeşilli bir takım varmış. İkili kahve fincanı. Bunun fiyatı yüz otuz liraymış. Az önce göstermiş olduğum Kurşun Asker serisinin de şöyle fincan takımı varmış. Onu da Murat çekiyor şu anda. Bunun da fiyatı yüz altmış beş liraymış. Ee, gene yüz otuz liraya şöyle desenli bir takım var. Şu çiçekli takımı da gene size göstermiştim. İsterseniz, beğendiyseniz de altılıya da tabii ki tamamlayabilirsiniz. Onun yanında şöyle tam çeyizlik bir fincan seti gördüm Kütahya porselenin. Göstereyim şöyle mavi beyaz takımları eğer ki seviyorsanız üç yüz yirmi dokuz liraymış. Bu setin de fiyatı şöyle göstereyim. Kuşlu çiçekli falan çok tatlı bir fincan. Kahve fincanlarından çay setlerine <laughs> geçiş yaptım. Tulu porselenin şöyle dört parça iki kişilik bir seti varmış. Bunun da fiyatı elli altı liraymış. İkili olarak satılıyor. E, Migros'a bir de böyle sade tek renklerde kupalar gelmiş. Pek çok da renk seçeneği var. Açık yeşil, koyu yeşil, krem rengi, moru, mavisi. E, bunların hepsinin adet fiyatı şu anda otuz liraya düşmüş. Kampanya varmış. Hemen yanında da aynı tonlarda şöyle kayık tabaklar koymuşlar. Hani kahvaltılıklarda falan da belki kullanılabilir diye. yirmi iki doksan beşmiş bu kayık tabaklarında adet fiyatı. Evet, tam çeyizlik bir set daha buldum. Kütahya porselenin şöyle minnoş kahve fincanları var. Kendi beyaz, kenarları gold. altı kişilik satılıyor. Bunun fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Bir de Kütahya porselenin şöyle yanında su bardağı da olan güzel sade bir seti var. Böyle krem rengi gibi kırık beyaz bir rengi var. yüz seksen dokuz lirada bu iki kişilik setin fiyatı.
Çocuklar için Migros'a çok tatlı Keramika'nın seramik kupaları gelmiş. otuz beş liraymış adet fiyatı. Böyle filler, arılar, eşekler. Çok tatlı çeşitleri gelmiş. E, çocuğunuza böyle bir şeyler içirmekte <laughs> zorlanıyorsunuz. Şu tatlış bardaklarla belki içirebilirsiniz. Migros'a bu sezon bayağı kupa çeşidi gelmiş. Özellikle de böyle tek renk desensiz ürünler sevenler için. E, şöyle göstereyim, yirmi beş liraymış bunların da adet fiyatı. Mavisi, pembesi ve yeşili var burada. Tam yazlık bir makarna tabağı buldum burada kupalara bakarken. yüz liraymış bunların da adet fiyatı. Tulu'nun Marin koleksiyonu.
Senem onu doldurabilecek miyiz?
Yaz sofralarında güzel durur, doldururuz ya. Şöyle kremalı bir makarna hayal ettim bunun içinde. Altta da o göstermiş olduğum kupaların aynı renklerde şöyle kaseleri varmış. Cornflakes falan için belki tercih edebilirsiniz. yirmi yedi doksan beşmiş bunların adet fiyatı. Bir de aynı renklerde gene kayık tabaklar var. Kayık tabaklarında adet fiyatı elli beş liraymış. Şöyle üç tane rengi var. Keramika'nın şöyle içi renkli, dışı gri olan e, kaselerinden gelmiş. Bu kaselerden ben de kullanıyorum. Kullanışlı oluyor. yirmi liraymış bunların da adet fiyatı. Papilla ve Mehtap'ın burada e, tava ve böyle sütlük takımları var. Onlara sırasıyla bakalım. Şöyle ikili bir tava koymuşlar. Bu iki bölmeli olan modeli ben ilk defa görüyorum. Papilla'nınmış yüz on sekiz lirada adet fiyatı. Şöyle Mehtap'ın sütlüğü var. Bu yetmiş lira. Sahanı gene yetmiş lira Mehtap'ın on sekiz santim. Bir de şöyle küçük tavası varmış. Küçük tavada gene aynı fiyat. Rock'un burada meyve bıçakları gelmiş tırtırlı olanlardan. E, bayağı da renk seçeneği görüyorum şu anda burada. Kırmızısı, mavisi, pembesi falan yirmi beş liraymış ikili bıçakların fiyatı. Bir de Antonio'nun şöyle sebze soyma bıçakları var. Bunlar da yirmi iki doksan beş liraymış. Yanına da e, tuz biber öğütücü koymuşlar cam. Burada bir tane <laughs> kalmış kırk bir lira bunun fiyatı. Yanında Paşabahçe'nin sade e, klasik kaselerinden var. Bunlar da adetle satılıyor. Adet fiyatı on beş lira. Hemen onun yanında da gene Paşabahçe'den devam edelim. Şöyle ikili kupa fincanlar var. Bunlar da otuz beş lira. yirmi dört santimlik kelepçeli bir kek kalıbı arıyorsanız burada var. Şu anda yüz doksan lira bunun fiyatı. Daha büyük boy lazımsa yirmi sekiz santimi de burada üç yüz liraymış. Baton kek kalıbı gelmiş iki tane çeşitte. Şöyle Papilla'nın ürünleri. Bu küçük olan altmış liraymış. Büyük olan baton kek kalıbının da fiyatı yüz otuz lira. Hazır kalıplardan gidiyorken şu tart kalıplarını da göstermek istedim size. Altılı olarak da satılıyor, tekli olarak da. Bu altılı olan iki yüz liraymış. Tekli olanın da fiyatı otuz beş lira. Ee, böyle tek tek tartlar yapmak için şöyle farklı renk seçenekleri de var. Bu altılı muffin kek kalıbının da fiyatı yüz elli liraymış. Arka tarafta da Paşabahçe'nin kırmızı ve mavi kapaklı sürahilerinden var. Burada Özdilek'te de vardı bunlar. Ee, burada adet fiyat olarak yüz liraymış. Şöyle Paşabahçe'nin tatlı lila su bardakları var. Sade gene desensiz bir model. altmış liraymış üçlü fiyatı. Onun yanında şöyle gri tonlarda daha uzun üçlü bir bardak var. Bu da yetmiş liraymış.
Lav'ın çok tatlı böyle mottolu su bardakları gelmiş. Adet fiyatı kırk liraymış. Şu Enjoy Every Moment yazan çiçekli olana bayıldım. Tam bir bahar e, modu bardaklar. Bir de şöyle nazar boncuğu sevenler için iki tane farklı model daha gelmiş. Büyük göz ve minnoş gözlerden oluşan. Bunların da gene adet fiyatı kırk liraymış. Rock'un çok tatlı bıçakları ve servisleri varmış burada. Adet fiyatı on yedi lira. Mavi ve pembe ağırlıklı gelmiş. Şöyle <laughs> sizler için göstereyim. Ee, gene bahar sofralarında, sunumlarda falan çok tatlı durur bunlar. Şöyle tencere tava bölümü yapılmış. Hazır geçiyorken önünden onları da çekmek istedim. Mehtap'ın ürünlerinde şu anda indirim varmış. yirmi dört santimlik tavaları yetmiş beş liraya düşmüş. Onun yanında Papilla'nın şöyle ikili bir e, sahan ve tava seti var. O da üç yüz yirmi liraymış. Şöyle güzel granit bir e, Gold Star tencere var. üç yüz lira bunun fiyatı. Altta Gold Star'ın şöyle altı parçalık çelik güveç seti varmış. E, dört yüz elli lira da o setin fiyatı. Bir de aynı markanın şöyle göstereyim düdüklü tenceresi varmış. E, bu düdüklü tencerenin fiyatı dört yüz elli lira. Ya bu mutfak <laughs> havlusunun tatlılığı nedir? Şu ayıcığa bakar mısınız? Çok şirin. kırk liraymış bu ikili mutfak havlusunun da fiyatı. Burada tabii ki benim gibi <laughs> şirin şeyleri sevmeyen, daha sade sevenler e, unutulmamış. Onlar da düşünülmüş. Şöyle sade parçaları da göstereyim. Bu krem rengi olan kırk liraymış. Onun aynısının bir de gri renkli versiyonu da var. Şurada tutacaklar ve eldivenler var galiba. Onlara bakalım. Evet, şöyle ikili takım olarak satılıyormuş. Bunun da bir böyle toprak tonlarda bir de gri rengi var. altmış liraymış bu ikili setin de fiyatı. Biraz da elektronik ev aletlerine bakalım isterseniz. Şöyle e, mutfakta kullanılacak ürünlere bir göz atalım. Bu su ısıtıcısı Kiwi markasının şu anda indirime girmiş, iki yüz elli liradan iki yüz liraya düşmüş eğer ki ihtiyacınız varsa. Yanında da onun çelik versiyonu var. Şöyle döndüreyim size. iki yüz seksen liraymış bunun da fiyatı. Altında da Arzu'nun çaycısı var. E, çay makinesi eğer ki istiyorsanız onda da şu anda indirim var. bin sekiz yüz liradan bin dört yüz liraya düşmüş. E, bu büyük olanı, bir de daha küçük boyutlu olanı var. E, bu da bin dört yüz liradan bin doksan dokuz liraya düşmüş. Daha uygun fiyatlı şöyle Sunny markası varmış. Bu elektrikli çaycının da fiyatı beş yüz doksan dokuz liraymış. Yanında mesela şurada Sinbo'nun var. E, o da metal görünümlü. Bu da altı yüz yetmiş dokuz lira. Yanında Goldmaster'ın papatya çay makinesi var. Renkli şeyleri seviyorsanız mutfakta kullanmayı, böyle pembesi moru falan varmış. altı yüz elli lira da o setin fiyatı. Hemen yanında da kahve makineleri var. Bir de onlara bakalım. Şöyle mesela Grundig'in filtre kahve makinesi gelmiş. bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin lira diyelim. iki bin liraymış. Yanında gene e, Russell Hobbs diye bir markanın var. bin üç yüz yirmi dokuz lirada. Onun fiyatı, hatta şöyle açık halinde koymuşlar. Tezgahta da güzel durur. Tabii eğer filtre kahve içmeyi seviyorsanız. Benim filtre kahveyle pek aram yok. Sizin nasıl? Hadi altta yorumlarda buluşalım. Şurada daha ufak bir filtre kahve makinesi varmış. beş yüz yetmiş liraymış bunun da fiyatı.
Yukarıda kahve ve baharat öğütücü varmış. Hazır kahve makinesi çekmişken taze taze kahvemi öğütmem lazım diyenler için e, Kiwi markasının bu ürünü de üç yüz elli liraymış. Hemen yanında Türk kahvesi makineleri var. Sinbo'nun elektrikli cezvesi iki yüz liraymış. Kiwi'ninkinde de şu anda indirim varmış. <laughs> Rengi de mor. E, yüz kırk liradan yüz yirmi liraya düşmüş. Bir de Sinbo'nun farklı bir modeli daha var burada. Daha çok e, sanırım kahve alıyor diğer boya göre, kutusu biraz daha büyük. iki yüz elli lira da bunun fiyatı. Tencere tavalardan devam ediyoruz. Burada bayağı bir çeşit var. O yüzden bir yandan konuşup bir yandan da çekelim dedim. Hepsini böyle tek tek göstermeyeyim size. Mesela şurada yeşil bir krep tavası gördüm. Onu beğendim. yüz otuz beş liraymış. Balık tavasını daha önce bir önceki <laughs> videomuzda Özdilek'te de görmüştük. Burada da Papilla'nın iki yüz lira. Mehtap'ın ve Tefal'in ürünleri de var burada. Tefal ürünleri görmeyeli tabii ki biraz pahalanmış. bin iki yüz elli liraymış şu yirmi altı santimlik tavasının fiyatı. Mehtap tavalarda şöyle gösterelim. Granit olan şu güzel saplı olan model mesela iki yüz altmış liraymış. Şöyle genel olarak bir reyonu çekiyoruz. Hemen yanında da tencere setleri var. Onları da şöyle bir çekelim sizler için. Reyonu böyle komple gösterelim. Mehtap'ın burada da e, güzel tencereleri var. Hepsi paketli olarak satılıyor. üç yüz lirayla dört yüz lira arasında da boyutuna göre fiyatlar değişiyor. Rock'un az önce servis ürünlerini göstermiştim. Burada da bayağı bir bıçak çeşidi varmış. Hem kahvaltı bıçakları, işte tereyağı bıçakları var. Hem çikolata sürmek için daha uzun <laughs> olanları falan var. Çok tatlı görünüyorlar. Ee, sabah böyle kahvaltılarda da masada sunumlarda şık durur. otuz beş liraymış şu küçük olanların fiyatı. Daha uzun olan modelleri de kırk liraymış. Fiyatı da fena değil. Onun yanında hemen meyve bıçakları, altında şöyle altılı setler falan var. Bu altılı olan meyve bıçakları doksan liraymış. Gene şöyle ucu sivri Rock'un mutfakta kullanabileceğiniz bıçakları da otuz beş lira. Şöyle farklı <laughs> modeller, renkler var. Murat şu anda sizler için çekiyor. Aa, bana şöyle bir şey lazımdı. <laughs> kırk liraymış şu anda Rock'un.
Alalım.
Düşmüş. Ben de bunun kırmızısı vardı. Kırıla kırıla sadece bir tane kaldı meyve soyarken falan.
Bayağı iyiydi onlar çünkü.
Baya evet güzel yani keskin bıçağı. Tavsiye ederim <laughs> eğer ki ihtiyacınız varsa.
Tamam, biz alalım onu.
Biz alalım.
<laughs>
Arkasında şöyle göstereyim, pek çok renk seçeneği de var. Evet, reçel yapma dönemi de yavaş yavaş geliyor. İlkbahara adım attık. O zaman size şöyle kavanozları da göstereyim dedim. Bu klasik bonbonlu kapaklı kavanozlar on altı doksan beş. Şu kurabiye kavanozu olarak satılanlar ama biz bunu da <laughs> genelde reçel yapıyoruz. Biz derken Murat yapıyor. <laughs> Çok güzel çilek reçeli yapar. Yeri gelmişken söyleyeyim, otuz iki doksan beşte bunun fiyatı. Şurada daha uygun modeller de varmış. Bunlar bakayım ne kadarmış? altı yüz altmış C C'lik on bir doksan beş. Tam reçel yapmalık, fiyatları daha uygun. Paşabahçe'nin kapaklı saklama kapları var burada. Küçükten büyüğe pek çok da modeli var. Şöyle gösterelim. En küçük olanları altmış lira. Onun yanında Daha büyük bir model var. Korkuyorum bir yandan da. seksen lira bunun fiyatı. Şurada daha minnoş olanlar. Bunda mesela indirim varmış şu anda kırk lira. Onun bir küçüğü daha var. Şöyle göstereyim, yeşil kapaklı. E, mavisi de varmış. otuz beş lira da onların fiyatı. Şurada Lav'ın altılı reçellikleri var, yuvarlak cam. Onları da şöyle yandan <laughs> göstereyim sizler için. Bunun fiyatı da doksan liraymış. Hemen onun altında Lav'ın tereyağlığı var. Geçen videoda da Paşabahçe'nin göstermiştim. O sadece camdı. Ee, bunun altı plastik, üstü cam. Bu yetmiş liraymış. Renkli desenli ürünleri seviyorsanız şu Nihale yirmi liraymış. Tepsi de altmış beş lira. Tam renk desen sevenler için. Bir de şöyle dörtlü bardak altlığı seti varmış. Bu bardak altlığı setinin de fiyatı altmış beş lira. Kütahya porselenin gene Tulu porselene benzeyen bir modeli gelmiş buraya. Şöyle servisi pasta tabağı var. Üst üste e, güzel duruyor. Göstereyim dedim size de. altmış lira büyük servisi, kırk lira da pasta tabağı. Bir de şöyle kaseleri gelmiş aynı serinin. Onların da fiyatı otuz liraymış. Hemen üstünde şöyle güzel çaydanlık seti gelmiş. Onu da göstereyim. Şöyle kırmızısı da varmış. Top Star diye bir markanın emaye bunlar. beş yüz liraymış bunların da fiyatı. Ar Yıldız'ın şöyle dörtlü bir kase seti gelmiş. Bu gene kase setini size bir önceki videoda göstermiştim. Daha farklı rengi vardı. Burada daha böyle e, koyu tonlarda gelmiş. Renk sevmeyenler için diyebilirim. yüz kırk beş liraymış bu dörtlü setin de fiyatı. Hemen üstünde de cezve gördüm. Çok alakasız yerden yere geçiyorum ama öyle <laughs> düzenlemişler. E, bu cezvelerin de adet fiyatı elli beş liraymış. Şu pembesinin çok tatlı rengi, grisi de güzelmiş. Eğer ki cezve ihtiyacınız varsa şöyle iki tane model var. Hemen yanında da bir saklama kabı var Antonio'nun. Ee, bunlar sanırım indirimli olduğu için buraya toplanmışlar. Şöyle kapaklı kırk liraya düşmüş. Bunun da fiyatı elli liradan. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Umarım hoşunuza giden, işinize yarayacak bir video gene oluşturabilmişizdir. Elimizden geldiği kadarıyla size böyle Migros'ta çeyizlik ürünleri çekmeye çalıştık. Güzel kampanyalar da vardı. Her yerde gördüğümüz ürünler ve hiç görmediğimiz ürünler de vardı. Ee, güzel bir video ortaya çıktığını düşünüyorum. Umarım sizin de dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.